Bu sergi bize Beyoğlu'nun sadece İstiklal Caddesi'nden ibaret olmadığını önce bir kere anlatıyor. Çünkü Pera dediğimiz Beyoğlu'na çıkan bütün sokakların oluşturduğu bir bölge. Bizans döneminde Yunanca Pera karşıyaka demek. Dolayısıyla tarihi yarımadada daha çok yaşadığı için insanlar buraya karşı taraf gibi algılıyorlar. Biz de Beyoğlu'nu bütün tarihi zenginliğiyle arkadaşlarla beraber e, gerek binaları gerek o dönemin kültürünü yansıtan e, bir takım ipuçları var. Aslında bazı arkadaşlar neresi olduğunu yazsaydınız diyorlar. Özellikle yazmadık. Burada bir beni bul diye bir e, strateji geliştiriyoruz. Herkes kendi Beyoğlu'nu keşfetsin diye. Bütün e, benim de gençliğim burada geçti. İstanbul'un e, atar damarlarından biri İstiklal Caddesi ve Beyoğlu. Yani Beyoğlu'nu görmeyen bir İstanbullu pek düşünemiyoruz. Dolayısıyla yani bin sekiz yüz ellilerde başlıyor. Burada yapılaşma, Avrupa'ya ürünler geliyor Türkiye'ye. Osmanlı döneminde. O zaman Avrupa'ya özenerek yapılan binalar var. Ee, işte o dönemin çağrıştıran binalar ki hala sapasağlam duruyor. Görüyorsunuz bakın bin dokuz yüz beş diyor mesela. bin dokuz yüz sekiz diyor. Bunların izini sürdük yani biz arkadaşlarla. Binlerce fotoğraf çekildi. Onların içinden her ay elliye, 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 elliye bu katta ve alt katta olmak üzere elli tane fotoğrafa indirdik. Yani önemli olan tarihe bir belge bırakmak. Çünkü şu anda içinde bulunduğumuz bina aslında Osmanlı döneminde fotoğrafın kalbinin attığı bir cadde burası. Hani Cadde-i Kebir deniyor. Bu, e, mesela bu binada bin sekiz yüz ellili yıllarda Sabah Joalye Fotoğrafhanesi var. Yani Abdullah Biraderler ki e, matbaadan çok daha çabuk geldi Osmanlı'ya. Fotoğraf olayı biliyorsunuz, matbaa iki yüz yıl sonra e, Türkiye'ye ancak girdi Osmanlı İmparatorluğu'yla. Dolayısıyla biz de onların bize e, devrettiği görsel mirası bizden sonrakilere devretmek için daha çok böyle bir dokümanter çalışma yapmaya çalıştık.
Tamam tamam. Çünkü o kadar şey biz fazla alttan
Görelim diye. Daha önce de yapmadık da bir öğrenelim.